Aa, çok güzel. Taştan heykelcik. Bu harika bir fotoğraf olacak. Frozo da burada. Aa, Frozo'yu çekmek istemiyor musun? Ama oradan gideceğe benzemiyor. Ona el salladığını sanıyor. Ne olsun, hala çekebileceğin güzel görüntüler var. Frozo yine geldi. <laughs> Çok komik bir fotoğraf olacak. Bir martı ve plaj topuyla oynayan penguen Frozo. Aa, bence çok ilginç olabilirdi. Anladım. Sen kocaman, uçsuz bucaksız denizin fotoğrafını çekeceksin. Frozo denize girmez herhalde. İşte yine çıktı. İnanmıyorum. Bombo dur, nereye gidiyorsun? Vay canına, Frozo gerçekten çok hızlıymış. İçinde Frozo'nun olmadığı bir fotoğraf çekebilecek misin acaba? Anladım. Frozo'nun fotoğrafını çektin, o da mutlu oldu ve artık gidiyor. Artık Frozo olmadan istediğin fotoğrafı çekebilirsin. <laughs> Daha önce çektiğin fotoğraflara mı gülüyorsun? <laughs> Ah, hepsi de çok güzel. Bunlara Frozo da bayılacak. <laughs> Ha, ne kadar güzel.